Ekonomideki kara delikleri kapatmayı beceremeyen hükümet, çareyi polislerin ceplerini kapatmakta buluyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar, efendiler, beyler. Durum vahimdir. Ülke kaynıyor, fokur fokur kaynıyor.
Efendim bu ülke yıllardır kaynıyor.
Evet ama kaynayıp kaynayıp da bir türlü pislik elhamdülillah olamadık. Bu ülkeyi şeyden kurtarmak lazım.
Rüşvet.
Hah, rüşvet olayından kurtarmak lazım arkadaşlar. Ben diyorum ki fikir olaraktan yani polis üniformalarının cebini diksek.
Aman Allah'ım, ne ulu bir fikir.
Muhteşem olur. Böylelikle rüşvet alamaz, alsa da bir tarafına koyamaz.
Anlaşmalı bir terzi buluruz. Anlıyor musun? Terzi bütün cepleri diker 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 atar kenara. Diker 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 atar kenara.
Evet tamam anlaşıldı. Beyefendi iyi günler. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz Allah aşkına?
Ya gerçekten feci döküntü görünüyor değil mi? Ne yapalım işte, ucuz olsun diye ikinci elden alalım dedik. Kakaladılar bu külüstürü bize.
Ya arabanızdan bana ne? Kırmızı ışıkta geçtiğinizi ima ettiğimi bal gibi biliyorsunuz.
İtiraf edeyim, gördüm. Yani anlamışsınız. Bal dediniz de aklıma geldi. Buyurun şunu bir tatlı yiyin.
İstemeyiz.
Nasıl yani? Bir yanlışlık olmasın. Rüşvet teklif ediyorum size.
İstemeyiz dedik ya.
Vatandaştan rüşvet almıyorsunuz ha. Olacak şey değil ya. Bunları da mı görecektik? Bak şikayet edeceğim sizi. Sürüm sürüm süründüreceğim. Son kez söylüyorum, al şunu.
İstemem. Yan cebime koy.
Ha anladım. Eline almak istemiyorsun. E dön o zaman cebine koyayım. Ana, cebin yok senin.
Bağırma, bağırma. Hilkat garibesi görmüş gibi ne anırıyorsun? Doğuştan değil o. Yukarıdan gelen emirle öyle oldu. Anladın mı şimdi niye alamadığımı?
Ha anladım. Ama sıkma canını. Bizim gibi demokrasilerde çare tükenmez. Al çorabının içine koy. Ya da ne bileyim içine at.
Riskli olmakla birlikte enteresan tabii. Işık yeşilmiş, yanlış görmüşüm. Buyurun devam edin.
Efendiler, efendiler, durum vahimdir. Ülke kaynıyor, kaynıyoruz beyler.
Yine ne oldu efendim ya?
Ya ceketlerin cebini diktirme fikri iyi bir fikir değildi. Hatırlarsanız gençlik yıllarımızda sigaralarımızı çoraplarımıza sokardık. Ondan sonra o sigaraları içerken sigaralar ne kokardı? Ayak kokardı.
Efendim ben sigarayı üç gün oldu bıraktım ama bir haftası, ilk bir haftası çok kritik diyorlar.
Bu arkadaşı bir daha toplantıya istemiyorum arkadaşlar. Burada sigaranın zararlarından bahsetmenin ne yararı var? Biz rüşvetin zararlarından bahsediyoruz arkadaşlar. Adamlar rüşveti çoraplarına sokuyorlar. Dün gece sabaha kadar düşündüm. Bir fikir yaptım. Madem ki öyle dedim, öyleyse böyle dedim.
Tamam anlaşıldı. Ehliyet ruhsat.
Yok ya, senin bana ehliyet sorma ehliyetin var mı acaba?
Var tabii ya. Bakma böyle göründüğüme. Copuna kadar polisim ben. Kıyafetim seni yanıltmasın. Tebdili kıyafet bu. Evet, evraklar tamam. Ama hız sınırını aşmışsın.
Aa, söylentidir memur bey, yok öyle bir şey.
Beyefendi radar bize her şeyi bir bir anlattı. Zorluk çıkarmayın. Size ceza yazacağız.
Ee, okuma yazması olan anlayışlı birilerine benziyorsunuz. Aramızda halletsek şu işi.
Ne demek istiyorsun? Açık konuş.
Ee, bence durumda siz de gayet açıksınız. E, demem o ki bak aldığınız maaş üst baş almanıza bile yetmiyor. Şunu lütfen kabul edin. E, ufak bir katkımız olsun cılız bütçenize.
Al diyorsun, tamam. Diyelim ki aldım. Peki onu alınca nereme sokacağım? Sırıtma, sırıtma. Hele onu aklından bile geçirme.
E, memur bey bakın şuraya adresinizi yazın. Ben eve yengeyi bırakırım.
Acaba?
Söz veriyorum. İsterseniz plakamı alın. Bırakmazsam ne yaparsanız yapın.
Efendim.
Ay efendiler götürsün seni. Ay, bir hamama gitsek diyorum efendim.
Ya bu sefer de parayı evlerine gönderttiriyorlarmış. Rüşvet olayı bir türlü bitmiyor. Ne yapsak da bu işin sonunu getirsek?
Efendim affedersiniz ama bu insanları rüşvet almaya iten en önemli sebep geçim sıkıntısı bence. Ben diyorum ki devlet baba bir babalık yapıp şu vurguncuları, hayalicileri, hortumcuları koruyup kollamaktan vazgeçse de canı pahasına görev yapan bu insanlara insanca yaşayabilecekleri bir zam yapsa...
Eh, doğru söze ne denir?